4. Bölüm. Yusuf, Kerem'in malikanesinden ayrıldıktan sonra tek bir şey düşünebiliyordu. Gökçe'yi kurtarmak. Artık beklemenin, uslu durmanın bir anlamı yoktu. Osman'ın zulmüne, Gökçe'nin acı çekmesine daha fazla tahammül edemezdi. Aklına ilk gelen Gökçe'nin arkadaşı Zeynep oldu. Zeynep her ne kadar para düşkünü ve gösteriş meraklısı olsa da Gökçe'ye değer veriyordu. Belki de Yusuf'a yardım edebilirdi. Akşam saatlerinde Zeynep'in evinin kapısını çaldı. Kapıyı açan Zeynep her zamanki gibi cilveli ve dekolteliydi. "Buyur canım, ne istiyorsun?" diye sordu Zeynep, baştan çıkarıcı bir tavırla. Yusuf, Zeynep'in cilvelerini aldırmadı. Gözleri kan çanağına dönmüştü. Sesi sert ve tehditkar çıktı. "Seni bir daha Gökçe'nin etrafında görmeyeceğim. Ondan uzak duracaksın. Bu seni ilk ve son uyarım." Zeynep, Yusuf'un bu ani öfkesi karşısında şaşırmıştı. "Hayatım, neden bu kadar gerginsin? Gel içeri, konuşalım, seni rahatlatayım" diye karşılık verdi. Yine cilveli bir şekilde. Zeynep her ne kadar başkalarına göstermese de Yusuf'a aşıktı. Gökçe'yi Yusuf'tan uzak tutmak için birçok sinsi plan yapmış ama hiçbirinde başarılı olamamıştı. Yusuf, Zeynep'in teklifini reddetti. "Seni uyardım Zeynep. Bundan sonra olacaklardan sen sorumlu olursun" dedi ve arkasını dönüp yoluna devam etti. Zeynep, Yusuf'un gidişinin ardından hemen Osman'ı aradı. "Osman abi, Yusuf mahalleye geldi. Vallahi bu çocuğun gözü dönmüş. Ben sana söyleyeyim" dedi, sesi titriyordu. Osman'ın sesi kekelemeli bir şekilde duyuldu. "Hı, tamam Zeynep" diyerek telefonu kapattı. Yusuf büyük bir hırs ve öfkeyle Osman'ın kapısına dayandı. Kapıyı sert bir şekilde çaldı. "Gökçe, Osman!" diye bağırıyordu. Sesi tüm sokakta yankılanıyordu. Ancak kapı bir türlü açılmıyordu. Yusuf kapıyı tekmelemeye başladı. "Açın lan kapıyı!" diye bağırıyordu. Adeta kükrüyordu. Mahalleli Yusuf'u ilk defa böyle görüyordu. Onu sakinleştirmeye çalıştılar. "Yusuf, yapma oğlum, başını belaya sokma, bırak Allah'ından bulsunlar" diye telkin ediyorlardı. Ama Yusuf kulaklarını herkese kapatmıştı. Sadece bağırmaya devam ediyordu. Bir süre sonra mahallenin aşağısından bir çocuk koşarak geldi. "Yusuf abi, koş, Gökçe abla burada" diye bağırdı. Yusuf çocuğun sözlerini bir emir gibi algıladı. Hızla çocuğun gösterdiği yöne, aşağıdaki ara sokağa doğru koştu. Çocuk ara sokağa girdi. Birkaç saniye sonra Yusuf da ara sokağa girdi. Ancak sokak zifiri karanlıktı. Çocuk da ortalıkta görünmüyordu. Sokak lambaları yanmıyordu. Yusuf bir tuzağa düşürüldüğünü anladı. Tam o sırada araba farları Yusuf'a doğru yandı. Işık o kadar güçlüydü ki Yusuf gözlerini kısmak zorunda kaldı. Eliyle ışığı kesmeye çalışsa da ışıktan başka hiçbir şey göremiyordu. Bir araba Yusuf'a doğru çok hızlı bir şekilde geliyordu. Araba yaklaştıkça Yusuf arabanın içindekileri fark etti. Arabanın içinde yüzleri siyah maskelerle kapatmış adamlar vardı.
Ön koltukta ise Gökçe oturuyordu. Ağzı kapatılmış, boğazına bıçak dayanmıştı. Gökçe'yi kaçırıyorlardı. Yusuf bu görüntünün karşısında dona kaldı. Ne yapacağını bilemiyordu. Araba hızla Yusuf'a çarptı ve kaçtı. Yusuf arabanın çarpmasıyla yolun diğer tarafına fırladı. Her yeri kan içinde, yerde baygın yatıyordu. Mahalleli sesleri duyarak o sokağa doğru koştular. Kaçan arabayı gördüler. Arabanın geldiği yöne baktıklarında Yusuf'un yerde yattığını gördüler. Hemen yardıma koştular. Herkes Yusuf'un etrafında toplandı. Kimisi ambulansı arayıp yardım isterken, kimileri Yusuf'un durumunu kontrol etmeye çalışıyordu. Tam o sırada büyük bir silah patlama sesi duyuldu. Herkes sesi duydu ancak Yusuf'un durumuyla ilgilenmeye çalışıyorlardı. Bu yüzden gelen silah sesiyle ilgilenmediler. Kısa bir süre sonra Zeynep ortaya çıktı. Mahalleliye korku dolu bir ses tonuyla bağırmaya başladı. "Osman abiyi vurdular." Mahalleli ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Zeynep'in bağırması üzerine Osman'ın evinin önüne koştular. Osman kendi evinin önünde başından vurulmuş bir şekilde yerde yatıyordu. Zeynep Osman'ın cesedinin başında feryat ediyordu. Mahalle bir anda kan ve kaosun içine sürüklenmişti. Yusuf'a çarpan araba, Gökçe'nin kaçırılması, Osman'ın vurulup öldürülmesi. Mahalleli yaşananların şokunu atlatmaya çalışırken Kerem malikanesinin bahçesinde yalnız başına oturmuş, derin düşüncelere dalmıştı. Telefonunun çalmasıyla irkildi. Arayan Kerem'in adamlarından biriydi. Kerem sert ve keskin bir ses tonuyla telefonu açtı. "Evet, söyle." Telefonun diğer ucundaki adamdan aldığı haber karşısında Kerem'in dünyası başına yıkıldı. "Ne?" diye bağırdı. Sesi şok ve öfkeyle doluydu. Öyle hızlı bir şekilde ayağa kalktı ve malikanenin kapısına doğru koşmaya başladı ki, Kerem'i öyle gören korumaları saldırı olduğunu sandılar ve silahlarını çektiler. Korumalardan biri endişeyle seslendi. "Kerem Bey, neler oluyor?" Kerem yüksek bir ses tonuyla bağırdı. "Hemen arabaları çalıştırın, hemen!" Tüm korumalar arabalara koştular ve motorları çalıştırdılar. Kerem öfkeyle dolmuş bir şekilde arabaya bindi. Hedefleri Yusuf'un mahallesiydi. Kerem aracı kullanan şoföre daha hızlı sürmesi için emir verdi. "Yolu gerekirse del geç ama asla frene basma," diye bağırdı. Sesi sinirli ve gür çıkmıştı. Arabanın arka koltuğunda oturan Kerem arka camdan dışarı baktı. Gözleri öfke ve çaresizlikle doluydu. "Dayan kardeşim, geliyorum. Beni affet, seni koruyamadım ama artık yeter bu oyun. Bu son. Artık seni kimseye bırakmayacağım," diye fısıldadı. Arabalar hızla ilerlerken bir tünele girdiler. Tünelin uğultu sesi arasında ilerleyen arabaların önündeki araçlar bir anda frene bastılar ve yolu kapattılar. Kerem'in korumaları ve Kerem'in arabası da aniden durmak zorunda kaldı. Kerem neler olduğunu anlamaya çalışırken şoföre bağırdı. "Sakın durma, arabalara vura vura çık buradan, tuzak bu." Şoför Kerem'in emirlerini aldı ve frene basmadan devam etti. Ancak diğer arabalar yolu öyle kapatmışlardı ki çarparak bile geçmek imkansızdı. Kerem'in arabası da durmak zorunda kaldı.
O sırada etrafta onlarca otomatik makineli silahlarla donatılmış adam belirdi. Her yeri kurşun yağmuruna tuttular. Kerem'in adamları arabalarından inip silahlarını çıkarana kadar hepsi mermilerin hedefi oldu. Silahlı adamlar Kerem'in arabasına silahlarını doğrulttu ve tüm şarjörleri Kerem'in arabasının üzerine boşalttılar. Kerem'in arabası zırhlı olduğu için mermiler içeri girmedi. Ancak araba da çok fazla dayanacak gibi değildi. Arabanın içinde şoför ve Kerem durumu izliyorlardı. Arabadan inemiyorlardı. Sıkışıp kalmışlardı. Şoför Kerem'e döndü. "Hakkınızı helal edin Kerem Bey," dedi, sesi titriyordu. Kerem, "Hayır, yapma," diye bağırdı. Ancak şoför çoktan arabadan inmişti. Kendine saklanacak bir yer buldu, silahını çıkardı ve karşıdaki adamların bazılarını vurdu. Ancak o da kısa süre sonra mermilerin hedefi oldu ve yere yığıldı. Şoförün arabadan inmesiyle kapısı açık kalmıştı. Kerem artık her şeyin sonunun geldiğini düşündü. Adamlar kapıya doğru ilerlediler. Kapıyı tamamen açtılar ve silahlarını Kerem'e doğru uzattılar. Kerem korkusuz, sert ve keskin bakışlarıyla silahlı adamlarla göz göze geldi. Kerem'in sonu ne olacaktı? Yusuf'un yaşadığı durum, Osman'ın öldürülmesi ve Gökçe'nin kaçırılması neyin habercisiydi bunlar? Hikayenin devam eden bölümlerinde neler olduğunu öğreneceğiz. Bu hikaye, Kaya Kumanova hikayesinin alt hikayeleridir. Tüm bu hikayeler Kaya'nın hikayeleriyle ilişkilidir. Eğer hikayeleri beğenip devamının gelmesini istiyorsanız, hikayeyi beğenip yorum yapmayı, eğer abone değilseniz abone olmanız, hikayelerimize kıymet verildiğini görmemize sebep olur ve bununla birlikte hikayelerin devamını getirirken motivasyonumuz daha güçlü olur. Hikayemizin devamı gelecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.